Abi nasıl geçimler?
Geçimler çok kötü.
Çok mu kötü?
Çok kötü.
Niye kötü abi?
Ben şu anda Almanya'da yaşıyorum. Mesela bizim Cumhurbaşkanı çıkıyor mesela, diyor ki Avrupa benden kıskanıyor. Abi bu Avrupa'nın eurosu değil mi?
Kaç euro bu abi?
elli euro.
elli euro ha.
Ben bu elli euro ile her yere gidebilirim.
Al da çok değerli çünkü.
Ama sen sen bu elli milyonu markete gitsen bile sen markete bunu bir sigara parası değil. Tamam mı? Ama ben bu euro ile ben istediğim yere şimdi giderim. Sen gidebilir misin? elli milyonla. yüz milyonla gidebilir misin? Gidemezsin. E, peki Avrupa senin neyinden kıskanacak? Bana bunu bir açıklamasını söylesene.
Niye öyle söylüyor abi o zaman?
Burası geçimi eğer güzel olsaydı kimse Avrupa'ya kaçmazdı, gitmezdi. Kaçak yollarda, normal yollarda. Dünya kadar insanlar var şu anda yollarda.
Abi giderse gitsin diyor mesela.
Ben şu anda Avrupa'nın çifter vatandaşıyım, tamam mı? Ben orada razıyım kardeş. Ben orada, benim bir eurom bile orada on numara. Ben bir Türkiye'ye geldiğim zaman on sekiz lira mı? Değil mi? elli, elli euro ne kadar yapıyor? dokuz yüz yirmi beş lira yapıyor. Sen buradan şimdi her yere git, her yerde on numara yaşarsın. Ama sen yüz lirayla sen buradan markete git, sigara parası alamazsın.
Eyvallah. Eyvallah. Abi sen söyle. Nasıl durumlar?
Durumlar. Durumlar yalakalara iyi. Yalakalara çok güzel. Çünkü devlet satılıyor, onlara da pay veriliyor. Atatürk'ün ilkesi, devrimleri tamamen yok edilmiş. Yok edilmiş. Durum bu. Görün, bu durum halk olarak düzelecek.
Nasıl düzelecek abi bu durumlar?
Başka çaresi yok. O yala, yalamalara, yalakalara sesleniyorum. Ayıptır, günahtır. Bu topraklar satılıyor.
Abi ayıp günah bilseler bugüne kadar yapmazlar zaten.
He, ya, e, onlar ayıp dedi, günah dedi. Onların şey
Herkes kendi derdinde.
otuz altı tane tarikat var. otuz altı tane bir de Alevi dedeleri var. otuz yedi tane. Bunların hepsi toplanıyor. otuz yedi tane Allah var bunlar için. otuz yedi tane kitap var, Kur'an var. otuz yedi tane de peygamber var. Bunlar her şeyi o, bir, bir dakika canım.
Kafada mı konuşuyor, nasıl saçma? Bir tane Kur'an'ımız var bizim.
Bir sonuca gel. Bir dakika. Bir, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dayı sen su iç.
Şöyle şöyle durdum da konuşayım şey yok. Sonuç. Allah bir mi? Peygamber bir mi? Biz peygamberin ümmeti şey kitaba kitabımız bir mi? Peygamberin ümmeti miyiz? Niye bir sene değil Allah'ımız bir, iki tane otuz altı tane? Ha, kimi şöyle kimi böyle saçma saçma konuşuyorlar. Bir dakika canım sen, ben konuşuyorum ondan sonra.
Kafa güzel mi? Yok. Kafa güzel mi senin?
Ne, nasıl güzel mi?
Ya ne bileyim otuz altı sene Allah diyorsun haşa haşa, sen ne diyorsun?
E, nasıl derlerdi mi? Peygamber değil, FETÖ'ye demediniz mi? He?
Kim FETÖ peygamber dedi ya?
Herkes dedi.
Ya git dayı sen kafayı yemişsin ya.
He, abdest suyunu içmediniz mi?
Kim ya?
He? O, o, onlar işte. Abdest suyu.
Bazıları da abi, herkes demedi.
Hı.
FETÖ'ye, o FETÖ'ye, o FETÖ'ye.
He. Hayır ben ne diyorum bak.
Bak bir dakika bakar mısın?
Bir dakika canım, bir dakika. Bir Allah bir, peygamber bir, kitap bir.
E niye otuz yedi tane kitap var diyorsun?
Efendim onlara göre, onlara göre.
Hayırdır?
Ne? Adam demiyor mu?
Bizim kitabımız tek tek.
Ta, ta, tamam mı? Te, tekte birleşecek işte.
Tek kitabımız.
Te, tarikatı bırakacak, tekte birleşecek.
Ne diyor bak diyor bak.
Samandolu.
He.
Şş, bana bak.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ey Rabbim amenne iman ettim bir menzelte sana.
Hı.
Ve tebane Resulüne Resulüne. Yani bunu sen kalkıp da otuz tane Allah edemezsin.
E,
kırk altı konuşurken konuşmalarına dikkat.
yap, yapmıyorlar mı kardeşim?
Ettiler diyor, ettiler. Ben ettim demiyor.
Tamam da
Bunu böyle
Ben etmem, benim
etmediler.
ettiler diyor.
Allah'ım bir.
Abi tek din İslam'dır.
Birleşelim bir de bir.
Rab, tek din İslam'dır.
E ben ne diyorum, ne, ne diyorum?
Tamam onu diyorum. Ama öyle diyor.
Dediğim ne?
Allah deme bir otuz altı tane.
Hayır onlar diyor.
Ha.
Abi şimdi dini inancı bırakalım.
Ha, ha, bir dakika.
Şimdi gençler, tam bir dakika dur abi sen bir dakika bir dakika dur.
Ama dini arkadaşım bir saniye, bir şey, bir saniye, bir saniye bir şey.
Ya bizi ilgilendirmiyor. Kim isteyen istediğine inanır abi. Bizi ilgilendirmiyor. Bir saniye.
Bir dakika.
Şimdi abi gençler yurt dışına gitmek istiyorlar. Orada geçimlerin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı? Arkadaş kameranın önünden çıkarsa evet, röportajımıza devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşım insanlar yüzde yirmi beşi dinden ayrılmış. Ateist olmuş. Yani ne İslamiyetimizi yaşayabiliyor, ne yaşa, gençliğimizi yaşamıyor. Bir dakika canım. Hep, hepimiz kardeşik, hepsi şey ama gelelim şeye, Avrupa'ya. E, gençlik ne yapacak kardeşim? Üniversite okumuş. Adam bir dakika canım, üniversite okumuş, bir dakika üniversite okumuş boşta geziyor. O üniversite okumuş adam boşta geziyor ya. Adam lise talebesi memur oluyor. Tarikat yuvalarında yuvalananlar havaalanına beş yüz tane adam alınıyor. Bir tarikattan alınıyor. E kardeşim Türkiye Cumhuriyeti bu. Hiç olmazsa dağıtın şöyle bir imtihanı kon, kazanan girsin oraya.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi yorumların için. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İyi akşamlar. Söyle abiciğim. Senin bir sözün var.
Unutturdu söyleyeceğim. Ne söyleyeyim?
Nasıl durumlar? Geçimler nasıl? Tencere kaynıyor mu?
Geçim ne arıyor kardeşim? Geçim, ne arıyor geçim?
Yok mu?
Yok tabi. Dini alet etmişler. Demin dediğiniz kitaptan başlaydan bundan dini dini alet dini kimse alet etmesin.
Boş ver demini. Sen, sen kendini anlat.
O senin demin demin dediğin var ya, bir dakika, o senin demin dediğin var ya, o o FETÖ'nün peşine gidenler onları yapıyor.
Zaten o da öyle söyledi abi. Sen lafın ortasına girdin.
Onları yapıyor.
O yüzden anlamadım.
Bizimle ne alakası yok onun. Ama şu anda bak şu gençler bütün sonra hepsi boş. Hepsi boş. Asız üniversite. Benim kızım üniversiteyi bitirdi, iki senedir evde oturuyor. Nereye gidiyorsan bilmem nereden referans getir. Ne demek ya? Ne demek referans getir? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız da. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin insanları hepsi aynı seviyede olması lazım.
Referans olmayan aç mı kalacakmış?
Aç kalıyor işte, iki senedir oturuyor.
altmış milyar özel hastanede okudum. altmış milyar para harcadım. İki senedir evde oturuyor.
Peki var mı seçimlerde bir adayın?
Kimin?
Senin aklında bir lider var mı?
Ya şimdi öyle bir soru soruyor ki yeğenim sen şimdi o soruyu bana sorma.
Niye abi?
İlla ki var. Herkesin vardır.
Var dedi.
Herkesin vardır.
Belirtmek ister misin o zaman gönlünden geçen aslanı?
Olur mu belirtmek istemek şimdi?
Niye abi olmaz? Benim gönlümde şöyle bir aslan yatıyor.
Hayır olmaz.
Ülkeyi bir adım ileriye taşıyabilir diyebilirsin. Demezsen de sen bilirsin diyorum.
Ya kardeşim, kardeşim
Soruyorum ben.
Onu söylerse yarın amcayı tuturlar.
o söylenilmez, o söylenilmez.
Ne alakası var abi? Kime oy verdiğini söyledin diye kimi o tutuklamış? Şu algıyı bırakın abi ya.
Abi söylerler ya.
Yok abi öyle bir şey ya.
Yok tutarlar. Nasıl tutmuyorlar abi?
Ya sen tutup da Abdullah Öcalan'a oy vereceğim demezsen hiç kimse seni tutuklamaz. Anladın mı?
Abi belki onu seven vardır.
Nasıl tutuklamaz o adam?
O zaman sen resmi bir adaya, şu anda yüz beş tane parti var.
Belki ben onu seviyorum da ona.
Bir tanesine oy vereceğini söyledin diye kimse seni tutuklamaz. Bu, bu algıları bırakın abi. İnsanlar yanılgıyor. Anladın mı? Sanıyorlar ki her konuştuğunda adam içeri girecek zannediyor. Yapmayın böyle şeyler.
Yo abi valla oluyor
Yapmayın.
Girenler var değerli kardeşim, girenler var.
abi oluyor.
Biliyoruz, görüyoruz.
Aklındaki lideri söylediğinde kimse seni içeri almaz.
Biz de, ben de otuz sene, otuz senedir siyasetin içindeyim, siyasetinden uğraşıyorum. O kadar girenler var ki adam kirasını e, neydi o şeyin e, FETÖ'nün bankasının ismi ya?
Bankasya.
Bankası, kirasını bankası bankasıya yatırmış, bankasına yatırmayla adamı içeri aldılar ya. Adamın orada kayıtı yok. Bir hesabı yok, çocuğun hesabı yok, kendinin hesabı yok. Sen evinde oturuyorsun, sen burada yoksun. Telefon diyor ya kardeşim alsana şu paranı ver, vereceğim boğazıma falan Asya'da şeyde bankada benim hesabıma git oraya yatır. O da gidiyor Asya Banka'ya yatırıyor. Sen
Sabah akşam Fet- Fethullah Gülen'e metiyeler dizenler nerede şu an?
nerede mi? Geziyor.
Sabahtan akşama kadar övenler.
Nerede geziyorlar? Hep geziyorlar.
Nedir bu adaletsizliğin sebebi?
Ne bileyim ben. Herkes söylesin. Bak burada o kadar genç var ki adaletsizin sonunu herkes söylesin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
İSKİ'de çalışıyorum. Ee, on iki bin lira maaş alıyoruz. Kazma kürek çalışıyoruz. Yani e, bir devlet memuru bizim kadar yani şu an maaş alamıyor. Yani şu an iki aydır pasaportumu bekliyorum. Geldiği gibi şimdi gideceğim. Çünkü yani e, asgari ücreti geçiyorum. on iki bin lira oldu, aldım halde bile yine geçinemiyorum.
İki asgari ücretten fazla alıyorsun ama yine geçiyor.
Diyorum ya, bir de yan gelirimiz de var. Ya iki kardeşimi okuyorum. Babam sakat, platin var ayağında, şey ayağında. Yani şöyle diyor, yani geçim yok yani. Yani sadece şunu söyleyeyim, hapiste bir kitap çıkaran bir insan dünyada neleri çıkarır yani düşünün yani.
Arka çocuğun delikanlının dediği gibi domatesin kilosu kırk beş bin lira. Vatandaş alamıyor. Öyle insanlar görüyorum ki marketlerin önünde o atılmış yere üstü başı temiz adamın pırıl pırıl kadınlar oradan o çöpten onları toplayıp da götürüyor. Öyle delikanlılar görüyorum bizim mahallede ki pırıl pırıl delikanlı almış el arabasıyla çöp topluyor. Adamın imkanı yok, ne yapsın? İş yok, güç yok, pahalılık almış başını gidiyor.
Gençler iş beğenmiyor diyorlar.
Hangi iş gençler, hangi genç iş, iş bellemez?
Ne bileyim abi, öyle söylüyorlar, ben demiyorum.
Niye ben, niye bir...
Ben demiyorum abi, bana niye kızıyorsun? Öyle diyorlar.
Hayır sana kızmıyorum da hangi genç iş beğenmiyor? Adam iş için can atıyor ama yok. Ben sana ne diyorum? Git diyor falan yerden referans getir diyor ya.
Demin söyledim sana.
Domates, limon yirmi beş lira. Ben giden gün baktım şeye, limonun şeyine, is- isaresine dört buçuk liraya giriyor şeye, manava. Bu ne dedim? Götürdüm yirmi beş liraya dedim ya bu. O bizim işimiz değil dedi. Serbest piyasa, istediğimize satarız. Limon, limon tarlasını adam söküyor orada. Takır takır söküyor. Diyor ki para etmiyor. Domates tarlasını söküyor. He, o, her şeyi
Her şey neyse dışarıya gidiyor. Bugün fındık fındıkçıların fındıkları hep dışarıya gidiyor. Altının döküntüsü bize geliyor. O da dünyanın parası.
çiftçiye alanını git dedi. O da geldi şehre. İşte bitti. Kuraklığa şey yaptık.
Çiftçi bugün köyünde motorunun marşına basamıyor. yirmi beş milyon mazotun litresi. Adam ekemiyor. Ekip biçtiği, çıkardığı buğda para yetmiyor. Adam almış iki tane inek, işte bir tarla ekiyor, onu sağıp biçip ondan geçiniyor. Motoru kapısının önünde yatıyor. Kaç tanesinin motoru haciz, hacizli. Adam zar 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 ağlıyor. Böyle sizin gibi ortalıkta şey röportaj yapan insanlara adam ağlıyor. Beş tane hacizim var diyor, motorumu motorumu hep aldı götürdüler ya.
Eyvallah.
Neden bahsediyorsunuz ya? Memleket batmış, bitmiş memleket ya.
Teşekkür ederiz. Biraz kalabalık yaptık. Birazdan devam ederiz. Teşekkürler herkese, iyi akşamlar.